Forsaken, Hindistan'ın en iyi C S G O oyuncularından biriydi. Optic India takımına dahil olarak iki bin on sekiz yılında Şanghay'da düzenlenen Extremesland Zowie turnuvalarına katıldı. Forsaken inanılmaz bir oyun sergiliyor, isabetli headshotlar ile takımına sayı kazandırıyordu. Ancak organizasyon yetkilileri Forsaken'ın oyun şeklinden şüphelendiler ve
Oğlum düşünsene şöyle bir organizasyonda arkadasın ve düşün, inceliyorsun oyuncular. Lan bu hile mi, şu hile mi, böyle hileli mi, hile mi falan filan.
haklı çıktılar. Forsaken hile kullanmıştı ve bu sayede duvar arkası görebiliyordu. En komiği ise hile dosyalarını bilgisayara Word Exe olarak
Dur kameramı şuraya alayım ya. Şuraya alıyorum.
kaydetmişti. Fark edildiğini anladığında görevlilerin elinden kurtulup dosyaları silmeye bile çalıştı. Herkesi kandırabileceğini sanmıştı ama bu yaptığıyla bir meme olarak akıllara kazındı.
Bebeğe bak lan.
dokuz numara LOL.
Asa Allah Allah. Böyle bir şey var mı lan LoL'de?
dokuz numara LOL Azubu. Şimdi de sırada League of Legends ikinci sezon Dünya Şampiyonaları esnasında
Bak ben ikinci sezonda başladım. Harbi mi lan?
yaşanan bir skandal var. T S M ve Azubu Frost karşı karşıya. Maç oldukça çekişmeli geçiyor. Ama nedense Azubu takım oyuncuları arada bir kafalarını kaldırıp büyük ekranlara bakıyorlar.
<laughs>
Takım oyuncuları arada bir kafalarını kaldırıp büyük ekranlara bakıyorlar. Neden mi? Çünkü bu ekranlarda seyirciler için oyun yayını yapılıyor ve ekranda her iki takımın da küçük haritaları mevcut. Böylece Azubu takımı karşı
Ya bir şey diyeceğim. Organizasyon bunu düşünmemiş mi aga yani? LoL oynarken çaktırmadan böyle sağdan da bakar ya adam. Bunu nasıl öğrenecek ya adam? Bu hile değil ya.
takımın haritadaki yerini görüyor. Öyle ki böylece Azubu takımı karşı takımın haritadaki yerini görüyor. Öyle ki T S M'e yaptıkları tüm ataklarda çok başarılı oluyorlar. Maç sonunda hem karşı takımdan hem de izleyicilerden tepkiler geliyor ve Riot Games yaptığı araştırma sonucunda Azubu'yu suçlu buluyor ve bu sebeple takım otuz bin dolar para cezasına çarptırılıyor.
Oy. Kanka adam mitte çaktırma.
sekiz numara P U B G. Bildiğiniz üzere P U B G iki bin on sekiz yılında büyük bir patlama yapmış ve en popüler
Bir sadece otuz bin doları da geçtim. O takımı bir daha falan almamışlardır turnuvalara. Böyle bir yıl men edilmiştir, iki yıl men edilmiştir. Bir sürü yaptırım olmuştur. Adamlar çok büyük zarara uğramıştır.
oyunlardan biri olmuştu. E tabi bu da onu e-spor platformuna taşıdı. Profesyonel oyuncuların katıldığı yarışmalarda her şey güzel gidiyordu.
Ancak yetkililer bir hile fark ettiler. Radar hilesi. Bu hile kısaca haritada diğer oyuncuların yerini görebilmek demek.
O millet neler yapıyor ya?
O kadar güçlü bir hile ki profesyonel oyuncuların elinde bir canavara dönüşüyor.
E-sporcusun lan.
Ancak P U B G şirketi hile yapanlara karşı insaflı davranmadı. Bu konuda toleransı olmadığını göstermek için hilecilere tarihte görülmüş en büyük cezayı verdi. on profesyonel P U B G oyuncusu üç yıl boyunca tüm online maçlardan uzaklaştırıldı. yedi
Bu, bu, bu. Nasıl bir ceza? Bir de para yazsalardı üstüne var ya.
numara Hearthstone A P
Tümünden dediği P U B G dışında her şeyden mi? Nasıl?
on profesyonel P U B G oyuncusu üç yıl boyunca tüm online maçlardan
Oo, tüm her şeyden. With the bans including two year and three year suspensions from competitive play. Her oyundan nasıl banlayacak ya? Her oyunun e-sporundan banlayamaz bence ya. E-spordan bahsediyordur bence aga.
uzaklaştırıldı. yedi numara Hearthstone A P X Void.
Hearthstone'da nasıl hile yapabilir? Kart hilesi falan mı?
Sırada Blizzard tarafından
Destesini mi görüyor acaba? Hearthstone da çok güzel oyundu ha. Lisede falan atıyorduk.
geliştirilen kart strateji oyunu Hearthstone var. Jacob Cohen, oyundaki adıyla A P X Void, Hearthstone hayranları tarafından sevilen Kanadalı bir oyuncu. Daha doğrusu öyleydi. iki bin on dokuz yılında Hearthstone kış sezonu maçları yapılıyordu. Oyun esnasında A P X Void yanında oturan arkadaşına bir mesaj yazarak bir sonraki hamlede ne yapması gerektiğini sordu. Bunu fark eden yetkililer bunun bir hile olduğunu kabul ederek oyuncuyu turnuvadan diskalifiye ettiler ve hemen ardından sponsoru da kendisiyle çalışmayı durdurduğunu açıkladı.
<laughs> Nasıl ya? Aleykümselam.
Oyuncu bu durum için çok stresli bir andı ve arkadaşıma küçük bir şey sordum sadece. Herkesten özür dilerim
Kardeşim mi ne alacak sormuş ya.
diye açıklama yaptı.
Öbürü nasıl ghostluyordur var ya.
Peki sizce bu bir hile sayılır mıydı?
Tabii ki. Ghostlamıştır kesin.
altı numara Dota iki Atun. iki bin on sekiz yılında Valve tarafından düzenlenen
Bak mesela LoL de çok taşşaklı oyun. Dota da çok taşşaklı oyun. Yani mesela bu ikisi kapışıyor, anladın mı aga? Yani LoL büyüktür Dota, Dota büyüktür LoL diye bir şey yok. İkisi de sapasağlam kapışıyorlar yani. İkisinin de ayrı seveni var.
sekizinci Uluslararası Dota iki turnuvaları gerçekleşti.
Oğlum öyle demeyin, Dota'nın da çok büyük turnuvaları falan oluyor yani.
Ancak turnuva büyük bir hile skandalı ile sarsıldı. Peru takımı Thunder Predator'dan Atun adlı oyuncu programlanmış bir mouse kullanıyordu. Razer marka mouse'una makro komutlar yazmıştı. Bu sayede büyüleri ve yetenekleri hiçbir insanın tıklayamayacağı bir hızda yapabiliyordu. İlginç olan ise hileyi oyun esnasında saklamaya bile çalışmadı ve tabii ki fark edildi. Haklarında çıkan büyük tartışmalar sonucunda
<laughs> Kardeşim tüm oyun yapımcısı farklı. Nasıl tüm oyun online'lardan banlasınlar? Ee, online oyunlardan banlamamışlardır da belki bir anlaşmaları vardır. E-sporlarından banlamışlardır. Yani atıyorum altı firma anlaşmıştır işte bizde hile yapan sizden de yasaklansın atıyorum falan filan tarzı. Belki öyle bir anlaşmaları olabilir. Olabilir yani.
takımın tamamı elemelerden atıldı. beş numara E-Cycling Cameron. Daha önce e-cycling yarışlarını duymamış olabilirsiniz.
Ben hiç böyle bir şey duymadım bu arada ya.
Cameron. Daha önce e-cycling yarışlarını duymamış olabilirsiniz. Bu sanal bir bisiklet yarışı. iki bin on dokuz yılında düzenlenen ilk turnuva bir hile skandalıyla adını duyurdu.
Aleykümselam.
yirmi iki yaşındaki YouTuber Cameron Jeffers yarışmacılardan biriydi. Yarışta
<laughs> Elektronik sistem bağlamış değil mi ona?
Zwift Concept Z bir adlı bisikleti kullanıyordu. Bu bisiklete sahip olmak için oyun içinde binlerce kilometre sürüş yapmanız gerekiyor. Yani herkesin kolay kolay elde edebileceği bir bisiklet değil. Cameron bu bisikletle yarışı kazandı ve birinci oldu. Ancak yaptığı hile ortaya çıktı. Oyundaki bisikleti puan kazanarak değil, üçüncü parti bir yazılım kullanarak edinmişti.
Cameron.
Yani bir nevi sanal doping yapmış diyebiliriz.
<laughs>
Durum ortaya çıkınca ödülü elinden alındı ve altı ay boyunca yarışlardan uzaklaştırıldı. dört numara
Cheat engine diyor. <laughs> Allah Allah.
Fortnite Nike otuz. Şubat iki bin yirmide Twitch tarafından bir Fortnite bağış kampanyası düzenlendi. Takımlar kazandıkları parayı istedikleri bir kuruma bağışlayacaklardı.
Okey.
Takımlardan birinde ünlü Twitch oyuncusu Nike otuz ve Amerikan futbolu oyuncusu David Morgan eşleşti.
O yalnız adam da kalıplı ha.
Oyun kurallarına göre inişe izin verilen alan Dirty Ducks'ın dört kare çevresiydi. Ama bu ikili sınırı aşıp izin verilmeyen alana inmeye karar verdiler. Böylece daha iyi loot yapabileceklerdi ve üstelik bunu da canlı yayında konuşurken yakalandılar.
Ha.
Ama her
Bu biraz hile değil gibi ya. Bu bildiğin Sisteme sızmış.
şeye rağmen oyunu
Ya benim hile dediğim yani bu farklı bir hile gibi yani. Bu, bu çakallık mı denir artık? Ne denirse yani buna e, nasıl diyebilir yani, ne tam bulamadım ne diyeceğini.
altıncı olarak bitirdiler ve sadece uyarı cezası aldılar. Bu davranışları izleyicileri ikiye böldü. Bir kısmı oyuncuların bağış kampanyasında bile hile yapacak kadar karaktersiz olduklarını düşünüyor.
Ha, üçkağıtçılık gibi.
Diğer kısım ise durumu gole giden futbolcuya faul yaparak avantaj sağlayan futbolcuya benzetip haklı buluyorlar. Siz hangi taraftasınız?
Ha, çok bu hile değil mesela yani. Bu uyanıklık aynen.
üç numara Fortnite Jarvis.
Jarvis ne yaptın sen?
FaZe Jarvis Kaye, Fortnite içerikleri yapan bir YouTuber. Bir videosunda sırf farklı bir içerik olsun diye oyunda aimbot hilesi kullanmaya karar veriyor. Aimbot kısaca oyuncuyu hedefe otomatik ve mükemmel olarak odaklayan bir hiledir.
<laughs>
Jarvis bu hileyle oyundaki herkesi haritanın bir ucundan teker teker indiriyor
İçerik güzelmiş bu arada.
ve çok da eğleniyor. Ta ki Epic Games bunu fark edip kendisini sonsuza dek oyundan banlayıncaya kadar.
Güm. Bu arada içerik onun için güzel olabilir ve burada gerçekten Epic Games'i tebrik ediyorum. Kardeşim bu adam bunu yaptığı zaman dört milyon abonesi var. Çocuklar bundan görüp yapacak, indirecekler, girecekler, oyunun amına koyarlar.
Sonrasında ağlayıp özür dilediği bir videoda yayınlıyor ama maalesef affedilmiyor. iki numara Rainbow Six Siege Shaiiko.
Teşvik ediyor aynen.
Şimdi de iki bin on yedi yılında Fransa'da düzenlenen Rainbow Six Siege turnuvalarına gidiyoruz. Yetenekli oyuncu Shaiiko
Rainbow Six bir ara oynuyordum. Ee, bizimkilerle oynuyorduk işte. Kadircan, ben, Sting, Deniz. Ee, oynuyorduk hep beraber. Plat falandım bir ara. Tam bilmiyorum şu anda. Yani platın üstü falan nelerdir ne bilmiyorum. Aşırı zor bir oyun. Bilmeyenler varsa. Aşırı zor ve aşırı şey bir oyun yani. Ee, o kadar sürekli oynayıp tüm detayları bilmen lazım ki aşırı taktiksel yani harbiden.
yine inanılmaz bir performans gösteriyordu. Karşı takımdan Pengu durumun normal olmadığını düşündü ve
Bence Rainbow Six bu arada öğrenip taktiksel bir oyun ya.
itirazda bulundu. Pengu'nun takımı kazanmış olmasına rağmen itirazlarında direttiler ve araştırmalar başladı. Sonuç olarak turnuvayı düzenleyen E S L Game, Shaiko'nun bilgisayarında dört tuşuna normal bir insanın basamayacağı hızda basıldığını fark etti. Shaiiko ise bu konuda hiçbir açıklama yapmadı. E S L tarafından verilen iki yıllık yasaktan sonra sahalara geri döndü ve döner dönmez Pengu'yu eşsiz bir performansla ezerek yendi. Şu an Twitch'te yayın yapan oyuncu hala muhteşem performanslar sergilemeye devam ediyor ve ceza aldığı o oyunda gerçekten hile yapıp yapmadığı halen bilinmiyor.
Oy, racona bak oğlum. Bir de gerçekten hakkını, adamın hakkını yedilerse var ya. Bir de bir şey diyeceğim. Rainbow Six'te dörde Bassan ne oluyor ki?
Shaiiko ise bu konuda hiçbir açıklama yapmadı. E S L tarafından verilen iki yıllık yasaktan sonra sahalara geri döndü ve döner dönmez Pengu'yu eşsiz bir performansla ezerek yendi. Şu an Twitch'te yayın yapan oyuncu hala
Bassam ne olur? Yani bir kere bassan ne olur? İki kere bassan bir şey değişmiyor ki.
muhteşem performanslar sergilemeye devam ediyor ve ceza aldığı o oyunda gerçekten hile yapıp yapmadığı halen bilinmiyor. Birinci hileciyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve
Sanal racon. <laughs>
kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. bir numara C S G O Koli.
Kukli. Kukli miydi bu şey atlayıp vuran?
Ve son olarak gelmiş geçmiş en büyük ve en gizemli hile skandalına geliyoruz. Başarılı Fransız C S G O oyuncusu Koli, iki bin on üç Dünya E-Sport karşılaşmalarında birinci olmuştu.
<laughs> E-racon.
Ardından Titan adlı takıma dahil oldu. Ancak iki bin on dört yılında bir anda Valve Games tarafından V A C ban yedi ve tüm C S karşılaşmalarından uzaklaştırıldı. Ama hiç kimse hilenin LAN'da mı yoksa online maçta mı yapıldığını bilmiyordu. Ve bu konu C S dünyasında büyük tartışmalara sebep oldu.
Aa, adamlara baksan deli gibi oynuyor ya. <laughs>
Çünkü birçok insan profesyonel gamerların tüm oyunlarda hile yaptıklarını, sadece bazılarının yakalanmadığını savunuyordu. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Ya bu ne oğlum ya? Bir dakika, bir o Vakşat mı ne vardı bir tane? Böyle atlayıp Deagle'la mı ne vuruyordu pro maçta? Neydi o? Onu kim yapıyordu? Kim yapıyordu onu?